Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki seride köy bulmayı bulmaya çalışmıştık ama başaramamıştık. Videomuzun süresi yetmemişti. Şimdi bugün de bu şeylerin yaşadığı yeri bulmaya çalışacağız ama önce bir ekipman almamız lazım. Ha? Ha? Ne oluyor arkadaşlar? Yukarıdan sesler geliyor. Lan! Burada ne işim, ne işim var benim oğlum? Uy, şavum. Lav buldum. Uy, her yer yemek dolu. Bir dakika, şurada bir sandık var arkadaşlar. Sandığa git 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 hadi. Heh, geldim. Vay, oh my god. Arkadaşlar bu nasıl bir şey oldu? Arkadaşlar bugünkü amacımız da köy bulmaya çalışmıştık ama bugün amacımız tabii ki de ne olabilir arkadaşlar? Onu siz tahmin edin. Şimdi arkadaşlar ilk önce aa burada üç tane şey var. Çok şanslıyız arkadaşlar. Hemen şunu buradan hemen bir yatak yapalım arkadaşlar. Şöyle hop yatağımızı aldık. Yatalım. Bugünkü arkadaşlar hani şu e, zalimlerin yaşadığı yer var ya, orayı bulmak. Şu uyandırıcıların falan. İşte bunları alalım arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar ama şu an bizim böyle şey set falan almamız da önemli. O yüzden şuradan şeyler yapalım, deriler toplayalım. Bir dakika arkadaşlar. Benim hazır bu kadar şeyim var. O zaman ben neden bunları kullanmıyorum? Evet, onları birazcık bir tane taş. İlk taş baltamız hazır. Bunu hemen ne? Yetmiyor mu lan?
Arkadaşlar galiba kılıç gerekiyormuş bize. Ben hemen eşyalarımı. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz oyunumuza. Kılıçla geçerliymiş. Bu kılıcı yaptım. Arkadaşlar inek lazım. Bir sürü inek. Arkadaşlar gerçekten bana bayağı bir inek lazım. Dört derim olmuş. Bununla set yapamam ki. Arkadaşlar ya ben hemen şunları. Evet arkadaşlar, videoya başladık hemen şöyle. Görüşmeyi çok fazla şey yaptım. Bakın arkadaşlar. Hemen gösteriyorum böyle. O arkadaşlar ya vallahi buldum. Buldum arkadaşlar, hemen koşarak gitmeliyim. Yaşasın. Oradan arkadaşlar köyde buldum. Bir dahaki videoyu da tamamlayabiliriz hemen. Arkadaşlar buraya baskın yapılır ya. Burada baskın olur bayağı bir. Ah. Hayır arkadaşlar, çok açım. Arkadaşlar hemen şuradan E dedim, E dedim, E dedim.